İkinci senaryo olarak bir şey ısmarlayabilir miyim?
Tabii.
Yani bu e, bu Amerikan safsatasına böyle güzel giydirirken ben şunu merak ediyorum. bin dokuz yüz altmış dokuz bilmem ne ayak bastı. İşte yetmiş dörtte falan yetmiş dörde kadar bir daha bir gittiler, değil mi? Sonra ne oldu da gidilmiyor? Hayır, niye yetmiş altıdan sonra filan bir daha gidilmiyor? seksenlerde niye gidilmedi? doksanlarda niye gidilmedi? iki binlerde niye gidilmedi? Ne oldu orası?
O zaman da gidilmediğini düşünüyorum.
Artık gidilmek istenmeyen bir tatil köyü mü oldu? Ya da orası ne oldu? Niçin orada bir takım arsalar istimlak edilip Dubai'ye yaptırılan bilmem nasıl kulelerden orada da inşa edilmiyor? Demek ki, demek ki gitmediler.
Mars'ta.
Mar Mars değil mi?
Aslında gidilmedi. Gidilmediği için orada bir herhangi bir arsa istimlakı yapılıp e, Ağaoğlu tesisleri kurulmuyor. İkinci senaryo, ikinci senaryom bu.
Tamam.
Hocam şey, ikinci senaryo Mars'ta hayat var mı da yapabilirler. Güzel o stüdyoda.
Ya ay ne çabuk demode oldu. Ne çabuk demode oldu da Mars, Mars da başlamadı. Abi bütün dünya uzay çalışmalarını kesti. Yalan dolan iki tanesi birleşiyor da bilmem kaç aydır oradalar da nasıl sevişecekler, nasıl kakalarını yapacaklar gibi bir iki haber çıkıyor.
Çünkü, çünkü, çünkü Amerika şu anda sadece Türkiye ile ilgileniyor ondan.
Türkiye'ye geldi diyorlar Reyhan Karaca. <laughs>
Ya tabii.
Bu yüzden bıraktılar
Ha.
Çok işi var.
o işi.
Ama uzay...
Her şeyin altında Amerika var. Yapacak bir şey yok.
Yani niçin,
Kim var?
Amerika.
niçin bilim kurgu, bilim kurgu yani uzayla ilgili bilim kurgu niçin durdu?
Amerika!
Hakikaten ben bu genç arkadaşa yani bunu şu nedenle söylüyorum. Şafak Sezer'e hak veriyorum. Konuların yerli olması konusunda ama sizin yaşınızdaki insanlar da belki şunu soruyorsunuzdur. Niçin at, yani dünyada kırklarda, ellilerde, altmışlarda bu kadar çok uzay konuşulurken teknolojinin gelişimine rağmen, dünyanın zenginleşmesine rağmen niçin, hayır bu önemli, niçin iki bin onlarda yeni bir bin yılda niçin uzaydan söz edilmiyor?
Ya ne bilsin.
Bu çok önemli bir şey. Onlar da demişler ki niye acaba?
Bunu nasıl anlatabilirler sence? Bunu film şekli...
İşte anlatmaya başlamış.
Hayır. Orada yapılan bir şeyin üzerine anlatmaya başlamışlar.
Abi yok ki öyle bir şey ya.
Senin hayalindeki şeyleri anlatamazlar.
Mars yok, bir şey yok, hiçbir şey yok ya. Uzaylı diye bir şey yok.
Mars'ta mı yok?
Uzaylı diye bir şey yok ki ya. Astral seyahat onlar ya.
Uzay diye. O zaman bizi rahat bırakın, biz bir, bir süre şimdi kapanacağız. Uzayın da olmadı.
Çoluğumuz çocuğumuz yetişti. Bırakın uzaylımızı. Çıkın hadi.
Onu bir Mustafa'ya mı sorsak, Topaloğlu'na?
Hadi.
<laughs>
Mustafa.
Kime?
Peki.
Topaloğlu'na.
Evet, moralim yok. Moralim yok. Moralim yok. Moralim yok. Moralim yok. Telefona sığındım. Teoman gibi vallahi bıraka bıraka. Bıraka ar- ardımda bir iz bırakıyorum. Ee, Teoman gibi değerli Teo. Değerli sevgili Teo. Evet, sevgili Teo bizlerle beraber. Merhaba Teo, nasılsın? Evet, Teo şu anda e, Tekirova'da. Tekirova'da, Teoman Tekirova'da diyoruz ve programımıza başlıyoruz. İğrenç bir hafta. E, iğrenç bir hafta. Cuma günü bebek kediyi öldürdüm. E, camdan düştü. Omurgasını kırdı. E, ondan sonra da üzüntüden zaten iki gün hasta yattım.
Vallahi proje kediydi. Yazık oldu. Kaan, Kaan da adı. Hani hesaplarımda ben Kakule'yi eğiteceğim. Kakule Kaan'ı eğitecek. Kaan da beni eğitecek. Ee, çember tamamlanacak diye düşünüyordum. Çok güzel tamamlandı. Çember aynen bana girdi. Ee, hoş da bir şey olmadı. Çünkü daha önce çok kedi kaybettim. Fakat yani hiç bu kadar genç, işte üç buçuk aylık bir yani abi omurgayı kırdı. Uyutmak zorunda kaldık. Elimde öldü. Öyle söyleyeyim. Hiç hoş bir şey değil. Ee, yani hiç hoş bir şey değil gerçekten. Rezil oldum. Sonra da gittik aldık gömdük, daha böyle cesedi sertleşmeden gömdük modada. Deniz'le beraber, Deniz'in eski kedisi Rüya'nın yanına gömdük. Ee, bu da böyle bir kötü bir başlangıç diyelim sizlere. Kötü bir başlangıç. Ama e, ülkede bazı şeyler her şeyde kötüye gitmiyor. İyiye giden şeyler de var diye düşünüyorum. Ama o da olmuyor. Ee, baktık böyle, yani bu programı niye yapmıyorum onu hatırladım. İğrenç çünkü ortam iğrenç. İnsanlar iğrenç. Yani böyle eğlenceli hiçbir şey yok. E, bu kadar şimdi moralleri bozmaya da gerek yok. Direkt ölümle girdim. E, yani Kakule de burada gariban evde bebek kedi arıyor. Çünkü böyle çok alışmışlardı. Yani yavru böyle kedi kumunun içinde break dans yapıyordu bıcı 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 diye. Ondan sonra benim yanıma geliyordu. Kakule de baba bu keriz böyle çok pis, ben bunu temizleyeyim diye yalıyordu. Öyle bir güzel bir e, ev ortamımız vardı. Bir tanesi dizimde, bir tanesi ayak bileğimde yatıyordu. İşte bir tanesi kafamda, bir tanesi kucağımda yatıyordu falan. Çok güzeldi ama e, her güzel şeyin olduğu gibi bu güzelliğin de biraz hızlı olsa da e, sonuna geldik. Bakalım bundan sonra ne yapacağım? Bir yandan da <clears throat> yani hiçbir şeye eskisi gibi bakamıyorum. Çok kötü. Evet, geçelim. Bu hafta aslında komik şeyler de oldu. Yani böyle tam nasıl diyeyim, imkan verseler, imkan verseler yok edeceğimiz, yani imkan verseler nasıl böyle ne yapacağımı bilemiyorum. Yani öyle korkunç insanlar var ki bak isim veriyorum. Eski, eski malum parti Konya Milletvekili Hüsniye, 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 Hüsniye Hanım. Bak Hüsniye Hanım diyor ki Kredi Yurtlar Kuru Yurdu'nda yemek porsiyonları küçülmesiyle ilgili şöyle diyor. Abi bu insanların, yani bu insanların artık hayatımızdan çekilip gitmesi lazım. Yani çok enteresan, bu insanları, bu insanlara kanal tedavisi. Kanal tedavisi yapmak lazım. Ee, ama kanal tedavisini omurgaları, yani omurgaları da olmadığı için kanal sinir sistemi de büyük ihtimalle yok. Çünkü kredi yurtlar yurdunda yemek porsiyonları küçülüyor. Çocuklar aç ve böyle yenen hmm, yemekleri gördünüz mü? İnsanlar fotoğraflarını paylaşıyorlar böyle. Hiçbir şey yok yani, yenmez. Olacak iş değil. Porsiyonlar küçülünce Hüsniye Hanım ne diyor biliyor musunuz Hüsniye Hanım? Peygamber Efendimiz de mideyi boş bırakın der diyor.
Peygamber Efendimiz de mideyi boş bırakın der. Hüsniye Hanım tabii e, sekiz dokuz makam uçağını, işte altmış arabalık, elli arabalık konvoyları, ejder meyveli smoothie'leri falan. Herhalde azar azar ucundan kıtlama kıtlama takılan malum partinin malum şahsın ortamında Peygamber Efendimiz de mideyi boş bırakın der diyor. Ya Hüsniye Hanım, ya siz hiç genç olmadınız, çocuğu, ya hiç çocuğunuz yok ya da bizi bayıltmaya çalışıyorsunuz yani. Oğlum bu nasıl bir dolandırıcılık, siz neyin peşindesiniz ya? Midenin üçte birini sıvı, üçte birini yiyecek, üçte birini de boş bırakın diyor. Ee, şey yapalım mı Hüsniye Hanım? Midenin e, iki bölü dördünü yalanla, iki bölü dördünü de sizin kestiğimiz, e, sizi sonra ızgara yapıyoruz, onlarla dolduralım mı? Yani ne yapalım ya, bu nasıl bir insan? Bu nasıl bir insan? Utanmadan söylüyor bir de, utanmadan. Bu bir de tek şey değil. Hüsniye Hanım şova devam ediyor. Başka bir şekilde diyor. Ee, mesela zam konusunda Cumhurbaşkanımız diyor topu alıp biraz göğsünde yumuşatıyor. Taşı, taşıyamayacak hale gelince de yükü mecburen yansıtıyor diyor bu zamlarla ilgili. Her şeye, her hafta her şeye zam gelir mi? Bu diyor zamcık diyor. Ufak ufak zamladık diyor siz diyor. Hüsniye Hanım ben buraya bekliyorum. Ee, bugün de bugün stüdyolarını ben kendisiyle bir zam konuşması yapacağım ufak. Benim e, zam zammım da ufak. E, kendisine sevgilerimi yolluyorum. Yolluyoruz Hüsniye Hanım'ı, inşallah yörüngeye oturtacağız. Ondan sonra bugün de bugün niye yapıyorsun diye soruyorlar. Neyse, biraz eğlenceli bir haber. Biraz eğlenceli bir haber yapalım da tadımız yerine gelsin. Çünkü tadımız nerede yok. Tadımız yok. A- artık böyle bir TÜGVA mügva ortam, ortamları çıktı. Her, herkesi güzel bir şekilde istedikleri yere e, kilitliyorlarmış. E, zaten bütün belediyelerin imkanları TÜGVA'ya e, seferber olmuş böyle. Düşünsenize Büyükada'da iskelenin, Büyükada'daki tarihi iskelenin üst katını iki bin beş yüz liraya kiralamışlar. Orada da sonra TÜGVA düğün müğün yapıyor. Aylık iki bin beş yüz liraya. Ortama gel, ortama gel, ortama. Hiç TÜGVA'lamayacağım. Şimdi TÜGVA çünkü kendi kendini TÜGVA'layacak zaten. Biz biraz Seda Sayan'layalım da kendimiz yerine gelsin. Ee, bu sırada stüdyoda bir dakika, bir dakika. Seda Sayan canlı yayında yatağa girdi. Evet, Seda Sayan'la şu anda yataktayım. Ee, yani olur. Neden olmasın? Why not? Hani e, dolapta Yager'im var. Sabahın Sultanı, Sultanı isimli programda Seda Sayan'ın geçtiğimiz gün ekrana gelen yeni bölümde ilginç anlar yaşandı. Seda Sayan ve yazar Canten Kaya aldatan erkeklerin davranışlarını incelemek adına canlı yayında aynı yatağa girdi. Nasıl? Suplighted mı? Hop, Hoplighted mı? Seda Sayan ve Canten Kaya Labs. Evet, e, Seda Sayan ve Canten Kaya aldatan erkeklerin davranışlarını incelemek için canlı yayında aynı yatağa girdi. E, yani baş, baş kıç aynı tarafta mı? Ayak baş. Evet, Seda Sayan ve Canten Kaya'nın o görüntüleri sosyal medyada konuşulmuş. Bakalım ne konuşulmuş. Seda Sayan haftanın şöyle böyle hı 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 yapıyor. Hu hu ilginç olay yaşandı. Bu sırada stüdyoya yatak getiriliyor. Ee, Madonna'nın Like a Virgin turnesi vardı. Orada da böyle stüdyoda yatak vardır. Ee, Jean-Paul Gaultier sütyenleri ve sivri sütyenleri var Madonna'nın. Like a virgin, like a virgin, touch for the very first time, like a When your heart beat next to mine. Evet, Canten Kaya bir papyonlu beymiş. Ee, bu arada ben papyonlu insanlardan huylanıyorum. Yani Emrah Sefa Gürkan var en yakın papyonlulardan tanıdığımız. O da bir değişik. O da bir değişik. Tabii Emrah Bey çok tatlı bir insan. Ama yani onun dışında papyon takan kim varsa, çok pardon, burnumu papyonlamam lazım. Hafta sonu çünkü üzüntüden, hayvanı gömdükten sonra üzüntüden direkt hasta oldum, yatağa düştüm. Canten Kaya yatağa girmiş ve ikili karı koca gibi konuşmaya başladılar. Ee, ne konuştular acaba? Oradan mı yapsak bugün? Yani böyle bir değişik falan. Ne konuştular acaba? Karı koca gibi konuşmaya başladı ne yani? Normal insandan karı koca konuşmasının farkı ne? Bugün oradan mı yapsak? Hani sevdiğimiz şeyden mi yapsak? Sen de seviyorsun ya kollu mollu. Uzun süren yatak konuşması sırasında Seda Sayan'ın hem de Kaya'nın rolüne kendisini fazlasıyla kaptırdığı ortaya çıkmış. Seda Sayan vocuk mu? Bir dakika, bir dakika, bir alt şey kareye geçiyorum. Ee, Seda Sayan e, rolünü fazlasıyla kaptırdı. Bundan sonrası Pornhub linki koymuşlar galiba. İkilinin, evet, e, Canten Bey <laughs> Canten tene değmeden tenlenilmez. Aman üstüme üstüme e, <laughs> aman üstüme iyilik sağlık dostlar. Ceza rap yapar. Üzerime e, kuş burnu mu ne bu ya? Zenco, Zenco Erkallı çay dökecektim bir an. E, Pornhub linkine de tıkladım da açılmadı tabii, Türkiye'de biliyorsunuz bazı şeyler yasak. E, devlet diyor ki siz erotik izleyemezsiniz. Evet, e, Seda Hanım cantenlenmiş galiba. Evet, cantenlendiniz. Geçiyorum, geçtim. Bakalım. Evet, e, benim çok sevdiğim bir isim. Daha önce bugün de bugüne de defalarca konuk oldu. Bir şimdi size taklidini yapayım. Kaan, bu kadınlar seni çok yordu. Bu ismi hatırladınız mı? Kaan, sanat, imgelem. Evet, Okan Bayülgen'den bahsediyoruz tabii ki. E, Galatasaray Lisesi'ni okuduktan sonra valla kendisine ben dolma kalem verdim bir ara. Dolma kalem verdiğim üç isim var. Beyazıt Öztürk, e, Şahan Gökbakar, Okan Bayülgen. Aralarında dolma kalemin dolma kalem olduğunu anlayan tek isim Okan Bayülgen'di. E, Beyaz kardeşim biraz, e, ya o da anladı da yani yazma konusunda biraz e, vasattı. Şahan ise yani Şahan'da dolma kalemlik bir şey yoktu diye ben özetleyeyim. Neyse geçelim. Şimdi Okan Bey e, programında bir e, şöyle bütün belgeselleri izlediğini söylemiş. Çok güzel. Hani e, Kozmos'tan herhalde ne bileyim İdiokrasiye falan mı nereye? Bütün belgeselleri izlemiş ve insanlığın Ay'a gitmediğinden emin olduğunu söylemiş. Bunun altına da işin ilginci gerçekten ya Ay'a gidilmez şöyledir böyledir diye yazan insanlar var. Arkadaşlar cahil olduğunuzu daha net belirtebilirsiniz. Ee, internetten çıkın lütfen. Yani hala Ay'a uzaya gidilmediğini düşünüyorsanız bırakın bu işleri. Vay efendim hesap makinesi gibi e, aletle Ay'a nasıl gidildi? Şöyle oldu böyle oldu. Ya biraz okuyun. Biraz okuyun, cahilliğiniz azalsın gerçekten.
Of, Okan Bayülgen de ortalığı böyle karıştırmış. Uzaya gitmeye gerek yok. Zaten gitmeyeceğiz. Gitmedik de altmış dokuz da yalan. E, bu Canten Bey'den bahsediyor galiba bir önceki haberdeki. O kadar eminim ki her şeyi seyrettim. Bütün belgeselleri. Bu heriflerin, heriflerin Ay'a inmelerine imkan yok. Çünkü dünyaya inemiyorlar. Hayırdır? Okan Bayülgen uçağa nasıl biniyor? <laughs> Ya bu adam uçağa biniyor. Cep telefonu kullanıyor. Mail adresi falan var. Yani mail adresi var. Göbek adı Kaan hatta. Öyle söyleyeyim. E, Gmail'de bir mail adresi var. Çünkü dünyaya inemiyorlar ya. Dünyaya of abi uzay mekiğini falan da mı hiç görmedin? Caho Bayülgen. Düşün ki dünyaya inemiyor adamlar. Büyük bir tehlike. Atmosfer farkı var falan filan ama dünyaya herifler ancak suya düşebiliyor. Üzerlerinde helikopterler falan uçuyor. Allah Allah ya oğlum herifler uzay <laughs> aydan geliyor yani. Tabii ki üzerinde kurtarma helikopteri olacak, onu alacaklar. Yani orada beklesin mi? Üç gün turşusunu mu kursun astronotlar? Orada turşu mu kursunlar? Kurtarma gemileri gelip kurtarmasınlar mı? Gerçekten inanılacak bir şey değil ya. Nasıl oluyorsa o teknoloji aya pıt diye iniliyor. O kadar pıt diye inilmiyor. Mümkün değil. Şu anda da inemezler ve bunun altında insanlar gerçekten aya inilmez, aya gidilmez, şöyledir, böyledir diye acayip bir cehaletle e, cevaplar yazmışlar. Bu arada cehalet demişken Idiocracy filmini öneririm. Hazır cehalet denmişken iki bin beş yüz yılında geçiyor. iki bin beş yüz yılında bir iki bin kaç yılından da iki bin beş yılında bir kardeşimizi uyutuyorlar. E, Coen kardeşlerin Eta, Etan olanının senaryosunu yazdığı, yönetmenle beraber yazdığı bir film. E, kardeşimizi uyutuyorlar. Luke Wilson. Kardeşimiz geleceğe gidiyor iki bin beş yüz yılına ama gelecekte e, Okan Bayülgen basmış her tarafı. Herkes mega caho. Herkes ağır caho, ağır. Böyle bitkilere <clears throat> bitkilere Gatorade veriyorlar. Öyle söyleyeyim hani su yerine. Herkes ağır caho. E, bu kardeşimiz de orada hayatta kalmaya çalışıyor. Normal sıradan bir insan olarak. Evet, başka bir sıradan habere geçiyoruz. Ankara'da sahte Cumhurbaşkanı skandalı. Ne? Sahte Cumhurbaşkanı mı? Nerede? Ankara'da. Abo. Yoksa, yoksa a, o mu? <laughs> Yok ya, o bence başkanların en güzel, en güzel duyguların başkanı oldu ve e, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi e, kadük bir sistemin niye olmayacağını hepimize, bütün nüfusa eşit bir şekilde, hızlı bir şekilde anlattı. E, M H P'li Gölbaşı Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikte Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı diye anons edilip konuşma yapan ve belediye başkanıyla poz veren kişinin Cumhurbaşkanı olmadığı anlaşılmış. Belediye tüm kayıtları silmiş. Belediye e, Internet Explorer historisini de sildi büyük ihtimalle. Mükemmel ya, böyle bir enteresan bir insan, bir abinin böyle Doğu Türkistan ba- şey açıyor. Bunlar o bedavaya yemeğini memeğini gömmüştür reis. Doğu Türkistan Cumhurbaşkanıyım, selamünaleyküm, ben Doğu Türkistan Cumhurbaşkanıyım. Siz nerelisiniz? Malum partiliyiz. İyi o zaman ben şey e, alışıksınızdır siz yalana dolana filan mıdır? Nedir yani bu? Of ya, mükemmel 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 mükemmel. Zaten e, kardeşimiz kardeşimiz ya niye böyle bir cosplay'e girdi acaba Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı?
olmak istedi acaba? Esasında bunun arkasındaki sebeplere bakmak lazım. Bir insan niye sahte Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı olmak ister? E, çünkü Muammer İnce ile de e, fotoğrafları var. E, adam kaybetti, adam kazandı beyler olarak hatırlarsınız kendisini. Evet, şu anda e, ben izliyorum ama siz izleyemiyorsunuz. Sahte Doğu Türkistan, yani Doğu Türkistan sahte Cumhurbaşkanı diyelim. E, Muharrem Bey'e bir sopaya soktuğu e, bir Doğu Türkistan bayrağı ve Türk bayrağıyla ortak böyle şiş gibi takmışlar bayrakları. Poz veriyorlar ve konuşuyorlar. E, Muharrem Bey de bu e, duruma, bu ne diyelim artık, kerizlenme mi diyelim? Demeyelim yani, insanın başına gelebilir. Hani çünkü birisi bana şimdi çıkıp sokakta Kaan'cığım merhaba ben Doğu Türkistan Cumhurbaşkanıyım dese, bir de Tatar olsa, ben de Tatarım. Tatar Tatar birbirini ne yapar? Tartar. Evet, yok pardon, yine burnum doldu. Burnumu burnumu fil <clears throat> filli boyaya emanet ettim. Bunun, yani bunu beğenenler şu haberleri de beğendiler biliyorsunuz. İstanbul'da biliyorsunuz Koreli turistleri Çinli sanıp dövmüştük. Ee, yani öyle şeyler oluyor. Öyle şeyler hayatta oluyor. Bunu da geçebiliriz. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Coşkun Sabah'ın da böyle şey vardı. Fakirlikle ilgili bir konuşması vardı. Neyse ya, salla Coşkun Sabah. Herkes kafayı yemiş. Evet, e, vali olarak atın, atanan bir Taliban e, militanı demişler ama artık ya militan değil, Taliban valisi. E, Fransız gazeteciler de diyor ki kardeşimize e, dünya masasında bir tane küre dünya var. Buradan diyor Afganistan, est-ce que vous pouvez e, nous montrer l'Afghanistan falan diye böyle şey yapıyorlar. Afganistan'ı gösterebilir misiniz dünyada, dünya haritasının üzerinde diyorlar. E, küreyi çeviriyor vali e, ve küre, küreye öyle bakıyor. Yani çünkü kendisi büyük ihtimalle Okan Bayülgen'le aynı okuldan, e, Galatasaray Lisesi'nden sanmıyorum. Ferhan Şensoy da Galatasaray'dan. Ferhan Şensoy Okan Bayülgen gibi değildi yani mesela. Allah Allah. Ya küreyi çeviren vali ne yapıyor? Döndürüyor, döndürüyor dünyayı. Afganistan'ın yerini bulamıyor. Sonra gösteriyorlar. Aa burasıydı ya, bulmak çok zor diyor. Gerçekten büyük ihtimalle zaten vali reis, şimdi Afgan vali reis e, yani dünyanın önce, yani onun dünya olduğunu anlamamış olabilir. Bu düz filandır diye düşünmüş olabilir. Çok fena ya, çok fena ya, çok fena, çok fena. Bu ortam çok fena. Evet, biraz da berber diyelim. Evet, Bitcoin. Bitcoin kaçta şu anda? Ben size Bitcoin vereyim. Bitcoin elli altı bine düşmüş. E, Coin Market Cap'te Bitcoin öyle görünmüyor. Aa, T yirmi dörtte elli altı bin yazıyor. Coin Market Cap, CoinDesk'te altmış bin yedi yüz yetmiş altı yazıyor. Allah Allah, bu nasıl haber sitesi ya? Bak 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 bak. T yirmi dört de kendinden şey yapmış, geçmiş.
Euro on nokta yedi, dolar dokuz nokta yirmi sekiz düşüşte bir de. Güzel güzel. Çok güzel biliyorsunuz paramız pul oldu, hayırlı olsun. Nasıl gidiyor fakirlik? Okan Kurt'un kavga ettiği restoran yöneticisi. Okan Kurt dün gece bir, bir papazistan bir olay olmuş. E, Demet, Demet Hanım'ın eşi Okan Bey. E, eşi mi artık ayrık eşi mi neyse yani işte Demet Hanım'ın dost, hayat partneri diyelim. Demet Hanım'ın e, sevdiği bir insan diyelim. Sahibi olduğu restoranda yan komşusuyla kavga etmiş. Bu arada e, yani restoran ve yandaki restoranın alanları da kıyı emniyetine aslında aitmiş bir şekilde. Onlar da çözülmüş. Her neyse, e, neydi? Hirahan mıydı? Sumahan mıydı? Neydi bu Okan, Okan Bey'in restoranının adı? Sumahan mıydı? Hira, Hirahan mı? Hirahan. Hirahan'la Hirahan ve sol taraftan <laughs> Ya'nın olduğu restoranda mevzu çıkmış. Okan Bey de diyor ki şöyledir böyledir. Okan Bey ne demişti? Ee, Cumhurbaşkanı'nın berberi olduğunu söylemiş. Ee, yan tarafın sahibinin. Yan tarafın sahibi de diyor ki e, biz diyor kendilerini uyardık. Bizim diyor müşterilerimiz gürültü yaptılar, rahatsız oldu. Okan Bey ve yanındakiler gelip bizi darp etti. Biz iddialarımızı kamera kayıtlarıyla ispatlayacağız. Vallahi berberlik adına çok güzel. Ee, Cumhurbaşkanı'nın berberi olup berber olmak güzel. Ee, mekan sahibi oluyorsunuz. Evet bakalım başka neler var? Başka neler var? Evet güzel bir haberimiz daha var. Diyanet biliyorsunuz bütçesi on üç buçuk milyar lira yıllık ve bitiyor. Hızlı bitiyor çünkü Diyanete para lazım. Diyanete, bizim Diyanete, Diyanetin ışığında yaşamamız gerekiyor. Evet güzel bir haber var. Sonradan Müslüman olan yetişkin erkekler için e, şöyle bir haber var. Sünnet olmak zorunda değilsiniz. Yani bılı bılıyla da dolaşabilirsiniz. E, yani bunu Diyanet'ten duymak gerçekten beni çok mutlu etti. Çünkü şimdi Diyanet, şimdi Türkiye'de bunu yaptınız. Mesela sünnet olmak zorunda değilsiniz. Fakat Fransa'da mesela Müslüman oldunuz. Ee, o zaman ne oluyor? Ya da mesela Pakistan'da Müslüman oldunuz. Afganistan'da Müslüman oldunuz. O zaman sünnet zorunda olmak zorunda kalabilirsiniz. Ama gelin e, bakın bizim Diyanetimiz bizim Diyanetimiz diyor ki maksat diyor sizi diyor sizi diyor biz şey yapalım diyor. Kolaylık diyor sağlayalım size diyor. Gelin diyor e, sünnet olmanıza gerek yok diyor. Gerçekten on üç nokta beş milyar liranın bütçenin harcandığı detaylar, detaylar, detaylar diyoruz. E, bir bugün de bugünün daha e, sonuna geliyoruz. Benim burnum tıkalı. Çünkü işte cumartesi, cuma akşamından beri üzüntüden hastayım. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi bugün hala burnum akıyor. Burnum tıkanık. E, umarım bir sonraki programda çok daha keyfimiz yerinde olur. Çok daha güzel haberlerle beraber oluruz diyorum. Bakayım eksik kalan bir şey var mı? Eksik kalan bir şey var mı?
Neyse, evet, Demet Hanım şöyle bir notumu almış. Demet Hanım diyor. Demet Akalın en son mecliste neden Ramazan ayında kürsüde su var diye böğürüp tribüne oynuyordu. Demokrasi ve hukuk lazım mı olmuş kendisine deniyor. Başka ne var? Okan Bayülgen ve Ay'a Seyahat falan filan geçtik zaten. Buna inanan insanların da olması çok ilginç. Çünkü cehalet de böyle grip gibi yayılan bir şey. E, maske takmayı, yani zihinlerinize maske takmayı unutmayın. Cahille de sohbeti kesiyorsanız kesin, kesmiyorsanız. Yani ben cahilleri de dışlayalım demiyorum ama hani öğretilebilecek şey var, öğretilemeyecek şey var. Yani Kakule'ye mesela patisini vermesini öğrettim. Ufaklık Kaan'a da bir sürü şey öğretiyordum. Fakat belli bir noktadan sonra mesela benim kedim Kakule'ye işte poker oynamayı iyi öğretemiyorum. Çünkü işte on el maç yapıyoruz. Bir tane iki tane kazanıyor. Yani diyorum ki o zaman da Kakule o kadar iyi oynayamıyor. Öğretmeye gerek yok. O yüzden e, siz de çevrenizdeki cahillere e, belli bir mesafeyle yaklaşın. Yine onların onlardan öğreneceğiniz şeyler olabilir. Hayatta nasıl cahil olmamanız gerektiği noktasında. Değil mi? Noktasında. Noktasında noktasında. O yüzden hani çevremize de ayrım, ayrımcılık yapmayalım. Bir de hapşırayım. İnanılmaz. İyice gittik. İyice şifayı kaptık. Çorbalarla yaşıyorum diyorum. Çevremizdeki cahillere de sevgiyle yaklaşalım, bilgiyle yaklaşalım. Çünkü herkesin bir noktada bilgiye ihtiyacı olabilir diyoruz. Uçaklar nasıl uçar? Hayret ediyoruz. Atmosfer niye uçmuyor merak ediyoruz. Diş macunu tüpten nasıl öyle üç renkli çıkıyor? Alp Ersönmez nasıl bu kadar iyi gitar çalıyor? Bunların hepsini merak ediyoruz. Ben inanmıyorum. Yani ben inanmıyorum açıkçası Alp Ersönmez'in Alp Ersönmez'in arkasında bir şey var, motor var, bir şey var. Yani o öyle gitar çalmıyor abi. Ben inanmıyorum. Ben araştırdım. E, bütün belgeselleri izledim. Aynı şekilde Edis Hafızoğlu. Yani öyle bir öyle bir davul çalma olmaz. Ya Ceza'yla da çal. Selen Gül'ünle çal. Onunla çal, bununla çal. Herkesle çalıyor. Yani bir insan herkesle çalabilir mi? Çalamaz. Bence çalamaz. O yüzden siz de mutlaka her şeyden hayatta şüphe edin diyorum. E, ve bir bugün de bugünün daha sonuna geliyorum. Sizleri muhabbetle kucaklıyorum. Hem de o biçim kucaklıyorum. Umarım e, moraliniz benimkinden çok daha iyi olur. E, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Bugün de bugün bugün, o günden bugün bugün. On günden beri bugün, günlerden bugün bugün. Sen iste bülbül ötsün, günlerden o gün bugün. Dünden sonraki bugün, bugün de bugün bugün. Eller sezyumu alsın, Serdar bahçede kalsın. İtiş kakış olmasın, gönüller kırılmasın. Sen iste güller Açsın, güzeller sana çalsın. Dünden önceki bugün, bugün de bugün bugün, ah, bugün de bugün bugün, oh, bugün de bugün bugün.